Yani iki kez olduğu için açıkçası artık hani güvencesiz çalışmaktan kaynaklı her an hani gidebilirim diye düşünüyordum zaten. Çünkü muhalif bir insanım. Yani iş yerimde de, ülkede de herhangi bir soruna sessiz kalmıyorum. O yüzden bir ayağı böyle her an sallantıda olan kişilerden biriyim. Çok şaşırmadım aslında. Zaten başhekimlikten aradıklarında giderken hatta T T B'ye falan da haber verdim. Böyle bir haber, beni çağırdılar, muhtemelen böyle bir şey olabilir diye. Ama hani kendimi güçlü hissediyorum açıkçası. Çünkü yani böyle yürüdüğümde falan da eskisinden daha farklı yürüdüğümü hissediyorum. Belki sistemle biraz bağlarım da koptuğu içindir bu dönemde. Tabii ki hastalarımı çok seviyorum, mesleğimi çok seviyorum, çalışma arkadaşlarımı çok seviyorum. Geri döneceğim zaten de o yüzden de diyorum. Ama hani destekleri gördüm. Yol, hani yol arkadaşlarım benim yanımda. Bu beni daha böyle güçlü kılıyor. Yani her zamankinden şu dönemde daha güçlü hissediyorum.
Peki ilk ihracınızda size bir gerekçe sunulmuş muydu?
iki bin on altı yılında açığa alındım, ihraç edilmedim. İki aylık bir soruşturma sürecinden geçtim. Bu süreç, soruşturma sürecinde daha ziyade aslında sonradan oluşturmuş bir dosyaydı.
Hı hı.
Benimle ilgili her yerde şey haberleri çıktı. İşte solcu doktor, o dönem çünkü ilk böyle solculardan biriydim açığa alınan. Genelde FETÖ'den dolayı alınıyordu. Solcu doktor açığa alındı diye haberlerim çıktı. Belli iktidar yanlısı sitelerde hakkımda işte Twitter hesabım o dönem incelenip işte özellikle Kürt halkı ile ilgili attığım tweetleri e, terör örgütü mensubuymuşum gibi yansıtarak, ki bu tweetler o kadar acı ki yani ölen çocuklarla ilgiliydi bölgede.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlarla ilgili olan tweetlerimi göstererek beni terör örgütüyle e, üyesi olarak göstermeye çalıştılar.
Hı hı.
Hani bu şekilde haberlerin başlıkları bu şekildeydi. Terörist doktor diye hatta haberlerimi yaptı.
Bu
Ve ben bu e, iki hastanenin pardon üniversitenin soruşturmasında da bu tweetlerim sorgulandı benim.
Hı
Sonradan oluşturmuş bir dosya olduğunu ben hissettim. Bu tweetlerim sorgulandı. Biz avukatımla, Tabip Odası'nın hukuk bürosuyla birlikte şeyimizi verdik, savunmamızı verdik. Bu tweetlerin gayet demokratik tepkiler ışığında olduğunu söyledik. Aynı zamanda o dönemde bir sürü insanın da bu, o, bu olaylara tepki gösterdiğini gösterdik ve ben geri döndüm. Bir de şöyle bir şey var. iki bin on üç yılındaki tweetlerdi bunlar. O dönem ben Diyarbakır'da çalışıyordum. Benim yanı başımda çocuklar öldürülüyordu ve ben bu bir hekim olarak bu olaylara tabii ki karşı şey yapamazdım. Yani aslında her şey vardı o tweetlerin içerisinde. Yani bir çocuk katledildi yine.
hı.
Ee, ve yine benim aslında çalıştığım e, şeylerden biri, ilçelerden birindeydi.
Hı hı.
Onu söylemiştim. on Ekim katliamı ile ilgili attım. Evet, on Ekim katliam dediğim için onu da vermişlerdi ve ben de dedim hani bu katliamdır.
Hı hı.
Ee, AK Parti'ye karşı olan bir tweetim vardı.
Onu sor şey yaptılar, yazdılar. Biz AK Parti'yi eleştirebiliriz dedik. Hani bu, e, bu yani bir hükümet eleştirilebilir. Bunları yazmışlardı ve biz bunların hepsinin cevabını verdik ve ben sonrasında geri döndüm. Sonra o, bu asistanlık sürecimin başında olan bir şeydi. Asistanlık sürecim bitti. Ben atamaya katıldım. Tüm sağlık çalışanları gibi ben de bir güvenlik soruşturmasından geçtim. Bu iki bin on sekiz yılında Aralık ayında ben atandım. iki bin on dokuz boyunca da güvenlik soruşturmam sürdü. Mayıs ayındaydı sanırım, red cevabı aldım. Sonrasında yine benim mesleğim yapılması engellenmiş oldu ve bizim mahkeme sürecimiz başladı. Mahkeme süreci sonrasında, ha mahkeme sürecinde de şöyle üç şeyden dolayı suçlandım. Hani daha doğrusu bu fişleme bir dosyasıydı. Fişleme dosyası üzerinden bana işlem yapıldı. Hakkımda bu arada hiçbir dava yok. Hani sonuçlanmış bir şey de yok. Ya da olumlu olumsuz hiçbir dava sürecim de olmadı bugüne kadar. İşte iki bin on sekiz, pardon iki bin sekiz ile iki bin on dokuz arasında katıldığım eylemler, bu eylemlerin çeşitli örgütlerle olan bağları olduğunu şey yaptılar, e, yazıyordu ama hangi eylem, hangi örgüt çok net bir şey yoktu. Yine e, sosyal medya hesabımda e, onların yazdığı şekilde işte te- terör örgütlerine övücü mesajlar olduğunu söylüyordu. Ama hangi mesaj, neyle ilgili, hangi örgüt hiçbir şey yok. Üçüncüsü eski eşimin dosyasını söylüyorlardı. Bu arada kendisi de beraat etti o dosyadan. Onu da koymuşlardı. Onun e, hukuki e, o sürecini koymuşlardı. Onun katıldığı şeylerin. Ki hani eski eşim olması, yeni, hani hala eşim olsa bile her birey kendinden sorumludur anayasaya göre. Biz bunlar ışığında savunmamızı yaptık ve bize emniyetten bir cevap geldi. İşte biz bu hangi örgüt, hangi tweet, neyle ilişkili kuruyorsunuz deyince ki şahsın herhangi bir örgütle ilişkisi bulunmamaktadır diye bir cevap geldi. Ve ben bu cevabın üzerine zaten yürütmeyi durdurma aldım. Sonrasında da mesleğime geri döndüm.
Evet.
Sonrasında ma- mahkemeyi de kazandım.
Evet.
E, temyize de gitti. Oradan da geri döndü. E, biz kazandık yani. Bu mahkeme tamamen sonuçlandı. Ama hani e, geri döndüm. E, uzman hekim olarak çalışmaya başladım. İki yıldan beri de pandemide, zor koşullarda arkadaşlarımla birlikte çalışıyordum da. Ya aslında işin kötü tarafı ben tek başıma değilim. Şu anda belki yüze yakın e, sağlık çalışanına e, bu tarz haberler gitti. Ama maalesef ki artık gerçekten insanlar da çok yoruldu. Benim gibi ben nasıl üçüncü kez yaşadıysam onlar da en az ikinci kez yaşıyorlar. Ki bu arkadaşlarımızın çoğu mahkeme süreciyle birlikte geri dönenlerdi. Bu yıpratma süreci insanların tabii ki biraz sessiz kalmasına neden oluyor. Ama tek kişi değilim. Benden başka insanlar da var. Ama bizler üzerinden, hani sadece ben değil, bizler üzerinden bence verilmek istenen mesaj topluma sus demektir. Bakın muhalif olursanız biz on kez de olsa sizi ihraç ederiz. Geri dönerseniz yine ihraç ederiz. Geniş bir yelpaze. Kim olduklarını da bilmiyorum tam olarak ama bizim kendi aktivistlerimiz de var T T B'de. Hani, hani onların tabii ki adını kendileri verebilir ama hani ben şimdi vermeyeyim. Ama S S'e üye olan arkadaşlarımız da var.
Tabii ki aktif olan arkadaşlarımız, e, muhalif olan arkadaşlarımız, sözünü söyleyecek olan arkadaşlarımız her koşulda.
Siz T T B içerisinde de görev aldınız değil mi?
Ben eski Ankara Tabip Odası yöneticisiyim. Şu anda e, kadın hekimlik e, kolundayım. Aynı zamanda insan hakları kolundayım.
Evet. Peki ne yapacaksınız bu zamandan sonra?
Ya aslında iyi bir şey oldu. Ee, Pazartesi günü belki Ankara'nın son zamanlardaki en kat, geniş katılımlı <laughs> eylemlerinden birini yaptık. Güzeldi. Dostlarım sağ olsun destek oldular.
Hı hı.
Ee, yani sosyal medyadan ses çıkarmaya başladık. Ben şu saatten sonra diğer arkadaşlarıma ulaşmaya çalışacağım. Onlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağım. Birbirimize, evet evet onları toparlamaya çalışacağım.
İhraç edilen arkadaşlarınız.
Tabip odası çalışmalarıma devam edeceğim ve buna karşı tabii ki geri adım atmayacağım. Hani geri döneceğiz dedik zaten. En baştan beri biz iki bin on altı yılında ilk K H K ile arkadaşlarımız KESK'ten ihraç olunca geri döneceğiz demiştik.
Hı hı.
Hala geri döneceğiz diyoruz. Bunun için mücadele etmeye devam edeceğim. Geri dönünce de var olan sistemi daha iyi, daha adil, daha eşit olması için elimden geleni yapacağım. Yani farklı bir ülkeye gitmeyi asla düşünmedim. Yani şöyle tabii ki farklı farklı insanların yaşadığı süreçler var. Gitmek zorunda kalabilir. Benim daha o kadar travmatize edici belki bir sürecim olmadı.
Hı hı.
Ama hani şu anda düşünmüyorum. Hani burada bir mücadele alanım var. T T B var, S E S var. Bu arada Ankara Kadın Platformu'nun da aktivistiyim. Onlar bana son yıllarda çok güç verdi. Onların direnci bana çok şey, kadınların direnci bana son yıllarda çok şey öğretti. Yani e, mücadele edeceğim alanlar var. O yüzden gitmeyi şu anda düşünmüyorum. Tabii ki zaman zaman bizlerin de umutsuzluğa kapıldığı şeyler oluyor ama bir yerlerde bir şekilde küçücük de olsa bir sömürüye görüyorsunuz ki bizim, ben acil hekimiyim, sürekli görüyoruz. Yani bir ilaç yazılıyor, karşılanmıyor ki kendi babamın ilacını bile S G K karşılamıyor. Çok hani yaygın kullanılan bir ilaç olmasına rağmen ki şu anda birçok ilaç geri ödemeden kaldırıldı. Sürekli o yoksullukla aslında ben mesleğim gereğince karşılaşıyorum. Hele Çankırı gibi yoksul bölgede daha çok karşılaşıyordum. Karşılaşırken de benim ya lanet olsun deme gibi bir şansım olmuyor. Çünkü sömürü oldukça e, yani karşı koyuş da olmak zorunda ve o karşı koyuşu yani hissediyorum sürekli. O yüzden de e, yani mücadele ettiğim için de kendimi hani tabii ki tek başıma değil, e, T T B'de, S E S'teki arkadaşlarımla ve kadınlarla birlikte mücadele ettiğim için de kendimi çok şanslı hissediyorum.